Merhabalar arkadaşlar, bugün bir duyuru videosuyla beraberim. Öncelikle videoya geçmeden önce aşağıda verdiğim açıklama kısmındaki linkten arkadaşlar Discord sunucumuza gelerek Antiskin'de istediğiniz kadar kod alabilirsiniz. Günde bir sürü kod atıyoruz gördüğünüz gibi, genelde sohbete de atıyoruz. Videoya geçecek olursak arkadaşlar, abone sayımız düşük olduğu için bir çekiliş yapmaya karar verdim. İzlenmelerimiz ve Discord'da katılımımız çok fazla fakat abone sayımız arkadaşlar gördüğünüz gibi 17 olduğu için ben de bir çekiliş yapmaya karar verdim. 30 aboneye ulaştığımızda arkadaşlar bir adet Steam Random Key vereceğim. Bunu da şurada çekiliş botuyla yapacağız arkadaşlar. Yani her türlü güvenilir olacak. Bu tür çekilişlerin fazlalaşmasını, yani değerinin yükselmesini istiyorsanız bana destek çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu şekildeydi. Bir duyuru videosuydu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.